Herkese merhabalar. Bir takipçimin sorusu üzerine bir tane video çekmeye karar verdim. Ne yazık ki bir tane haber çıktı. Bu haber benim de aklımı meşgul eden haberlerden bir tanesi. Masak B T C el koymuş. Bu haber doğru mu diyor Seda Sadamatlı kullanıcımız, takipçimiz. Şimdi bu haberi ben sabah gördüm. Birkaç kaynaktan da okudum. Ee, aslında tam olarak el koyma değil. Baktığımız zaman yurt dışına gönderilmek istenen yüz milyon liraya yakın kripto parayı tespit ettik diyorlar. Pandemi sürecinde yüz milyon lirayı kripto para yoluyla yurt dışına çıkarmak isteyenleri Masak yakaladı, hesaplara bloke koydu diyor. E, bloke konuldu. Bloke konulması şu anlama geliyor. Yani bir hesabınız varsa o hesaba erişemiyorsunuz. O hesaptaki paraları kullanamıyorsunuz, satamıyorsunuz, çıkartamıyorsunuz veya içeriye para sokamıyorsunuz. El koyma anlamı değil. Yani bloke koyulduğu zaman sadece erişiminiz kısıtlanıyor. Normalde yine paranız var ama siz o parayı kullanamıyorsunuz. Denetlemeye giriyor. Baktığımız zaman yüz milyon liraya yakın kripto parayı tespit ettiklerini, bunun yüzde kırkına yakını sadece bir şirket grubuna ait olduğundan bahsetmiş. Hesaplarına da bloke konulduğundan ve inceleme başlatıldığından bahsedilmiş. Bu süreçte kimsenin gözünün yaşına bakmayacağız. Bunların hepsini ifşa edeceğiz gibisinden bir haberimiz de var. Pandemi sürecinde burada bir açıklama var. Transfer yapılıyor. Bankalarla işbirliğimiz kesintisiz sürüyor. Çok sıkı tutuyoruz. Yetkilerimiz var. Yükümlülük denetimi yapacağız. Kripto para konusunda bu kısım önemli. Az işlem bildirimi gönderenlere ilişkin sistemli denetim elemanları göndereceğiz. Bu konuda ihmali olanlara ağır para cezaları gelecek diyor. Yani buradan ben şunu anlıyorum. Kripto para konusunda normalde işlem hacmi çok daha fazla olup kayıt dışı işlem yapanlara cezalar gelecek gibisinden bir anlam çıkıyor. Şimdi benim de kullandığım yerel borsalar var. Bu yerel borsalarda hatırlarsanız ya da yapıyorsanız, trade yapıyorsanız bilirsiniz, size vergi gönderirler. Mesela ben B T C Türk hesabını kullanıyorum. B T C Türk'te bir al sat yaptığım zaman işte şu kadarlık alım sonucunda şu kadarlık vergi tahsil edilmiştir deyip benim mail hesabıma hemen bunun vergisine verdiklerine yönelik bir e, mail atıyorlar. Şimdi buraya baktığımız zaman tedbirlerin artacağını, az işlem bildirimi gönderenlere ilişkin birazcık yaptırımlar geleceği, cezalar kesileceği görülüyor. Peki bu B T C Türk'ü ilgilendiriyor mu diye düşündüm ister istemez. Tabii bir markanın kötü veya olumlu yorumunu yapmak istemem ama şu anlamda biraz sıkıntı yaşıyorum. Şimdi Kıbrıs Postası diye bir tane gazete de bunun haberini yapmış ki biliyorsunuz Türkiye'de kullanılan borsalar Kıbrıs'ta şey yapıyorlar. Yani Kıbrıs temelli oluyorlar. Bu konuda da birazcık dikkat etmek lazım. Yani e, Türk borsaları birazcık şey altında olabilir, baskı altında olabilir. Bitcoin almak, Bitcoin satmak, Bitcoin'i çekmek, Bitcoin yatırmak biraz sıkıntıya girebilir, bilginiz olsun. Peki bu nasıl bir durum doğurur? Onun hakkında birazcık konuşmak istiyorum. Yani böyle bir olayın örneği var mı? Evet var. Ee, şimdi size bir tane haber göstereceğim. Yine CoinKolik sitesinden bir tane haber gösteriyorum.
E, baktığımız zaman burada şöyle bir şey göreceksiniz. Bu haberin ne zaman? dört Ocak iki bin yirmiden bahsediyor. dört Ocak iki bin yirmide Bitcoin'in fiyatı ne kadardı? Hemen dört Ocak'a bakalım. Mart, evet, dört Ocak. dört Ocak'ta Bitcoin'in fiyatı yaklaşık olarak yedi bin üç yüz seviyelerinde. dört Ocak'ta şöyle bir durum yaşandı. İran'da yirmi dokuz bin beş yüz seviyelerine ulaştı Bitcoin. Yani bu normalde yedi bin dört yüz seviyelerinde olan Bitcoin yaklaşık yüzde üç yüz daha değerli olarak yirmi dokuz bin beş yüz seviyelerine ulaştı. Peki bunun sebebi ne? Malum biliyorsunuz İran, İran çok ciddi bir baskı altından geçti. Yani baskı geçti üzerlerinden. İşte ciddi sıkıntılar yaşadılar. A B D ile Avrupa Birliği ile e, ticaret yapamadılar ve ister istemez İran'dan para çıkartmak isteyen veya İran'dan e, para göndermek isteyen kişiler kripto paraları kullandı. A B D de bunu ambargo şey olarak kullandı. Ambargoyu delme olarak kullandı. Dolayısıyla İranlıların kripto paraları ulaşımları çok ciddi anlamda kısıtlandı. Bu da neye sebep oldu? Bildiğiniz kara borsaya sebep oldu arkadaşlar. Kara borsaya düştüğü için Bitcoin'in fiyatı bazı borsalarda bu kadar arttı. Kara borsalarda daha da yükseklere ulaştı. Çünkü İran'da yaptırımlar da oldu bununla alakalı biliyorsunuz. Borsaya üyeli olanlarla alakalı yaptırımlar da oldu. Ondan dolayı kara borsadan Bitcoin satanlar veya kara borsadan Bitcoin almak isteyenler de çıkmıştı. Şimdi malum biliyoruz dolar konusunda olabildiğince titiz davranıyor hükümetimiz. Doları baskılamaya çalışıyorlar. Yurt dışına olabildiğince az para çıkmasını e, sağlamaya çalışıyorlar. Bunun için de kripto para şirketlerine bir baskı gelecektir diye düşünüyorum. E, durum ne olur? Hep birlikte izleyip göreceğiz. Yani bir bakmışsınız yarın bir gün gerçekten kripto paralar B T C'dir, işte Ethereum'dur, şudur budur. Kara borsaya bile düşüp çok çok yüksek fiyatlardan bile gidebilir. Bilginiz olsun. E, bu süreçte benim size tavsiyem tedbirlerinizi almanız, kripto paralarınızı sağlam bir yerde saklamanız, tutmanız yönünde olacak. Yani ben başından beri bu şeyin içine, Bitcoin'in içine girdiğimden beri ki çok uzun zaman önce girdim. Yani buradaki boğa sezonunda ben Bitcoin'in içerisindeydim. Oradan beri şuna her zaman söylüyorum. Yani hiçbir borsa güvenilmez. Yani adamların tek bir fişi çekmesine bakıyor. Kimse hakkını kolay kolay arayamaz. Adamlar milyonları, milyarları alıp bir anda toz olup var olup gidebilirler. En tedbirli yöntem varsa evinizde işte bazı cihazlarla Bitcoin'lerinizi stoklamanız, yoksa da çok çok güvendiğiniz borsalar üzerinden işlem yapmanız veya atıyorum bu kağıt cüzdanlar var, normal telefon cüzdanları var. O tarz şeyler üzerinde güvenilir bir yerde paralarınızı saklamanız yönünüzde olacaktır. E, nitekim zaten baktığımız zaman Türk borsaları çok böyle avantajlı da davranmıyorlar. Umarım stake özelliğini getirirler. Bu arada ben de paramın bir kısmını Türk borsalarında tutuyorum. Çünkü olur da ani bir fiyat artışı, güzel bir fiyat düşüşü yakalarsam anında satayım, anında alayım diye Bitcoin'in dalgalanmalarında al sat yapıyorum. E, paramın bir kısmı tabii ki Türk borsalarında duruyor. E, dediğim gibi tedbir almamız gerekecek gibi duruyor. Yani bu işin sonu daha ne olacak? İzleyip göreceğiz hep birlikte. Şimdilik durumları takip aşamasındayız. E, birkaç kişiye sordum. Özellikle işte takipçisi çok olan birkaç arkadaşım var. Onlarla da konuştum. Onlar şimdilik çok da bir sıkıntı olmadığını düşünüyorlar. Ama ben her zaman tedbirli olmakta fayda olduğunu düşünüyorum. E, şimdilik söyleyeceklerim bu kadar. Hoşça kalın, esen kalın.